Ben tesadüfen öğrendim. Büyük kızım için araştırma yapıyordum. Oyun terapisi nasıl Mersin'de edinebilirim derken burayı duydum. Büyük kızımla beraber başladık. Yaklaşık altı yedi seans aldı ve şu anda okula sorunsuz bir şekilde gidebiliyor. Evet, ufak tefek sorunlarımız var ama özgüven çalışması yapmıştı Ümit Bey.
Ciddi manada elveriş, yani ciddi manada verim aldık. Şu anda güzel bir şekilde okuluna gidiyor. Şimdi küçük kızım için geliyorum. Üçüncü seansımız. Ve süreç gayet olumlu ilerliyor. Hani Ümit Bey'in sıcakkanlılığı, babacan tavrı, bir arkadaş gibi davranması beni de rahatlatıyor. Aynı şekilde bu buranın ortamı da çok güzel. Girdiğinizdeki o yeşillikle karşılanması, kafeterya bölümünün olması. En azından kızım oyun odasındayken bir kahvemi içip kendime beş dakikada olsa vakit ayırabiliyorum. Tesis zaten çok güzel. Mezitli Belediyesi'nin çalışmalarının hepsini takdir ediyorum. Nisan için daha üçüncü seansımız. Şu, ilk defa şu anda fark etti. Daha utanmadan geldiğini ama büyük kızım için. Diyorum ya altı yedi seans aldık. Okula başladı. Yarım dönem okula gitmedi. Anaokuluna. Bu dönem anaokuluna başladı. Gidiyor. Daha sorunsuz bir şekilde gidiyor. Daha özgüvenli, daha kendisini ifade edebilen duruma geldi. Mesela daha dışarıda daha korkaktı. O gün mesela elinden balonu alındı. Hayır, bunu benim öğretmenim verdi. İstiyorsan sen de git öğretmeninden balon alabilirsin diye bir tepki verdi. Ve ben şimdiye kadar böyle bir tepkiye e, karşılaşmamıştım kızımla ki Ümit Bey bunu söylemişti. Özgüven çalışması yapıyorum ki gerçekten de etkisini e, gözümle gördüm. <laughs>
Evet. Adınız, soyadınız, bir de kızınızın yaşını da söyleyin.
Damla Karagöz, e, Behiye Nisan Karagöz, e, dört yaşında.
Ee, buraya ilk gelişim. Açıkçası bu kadar güzel bir ortam beklemiyordum. Ee, gerek ebeveynin dışarıda beklemesi için, bahçesi, çocukların burada kendi e, ruhsal düzeyi için olan ortam bence gayet sıcak ve buradaki e, arkadaşlarımızın, çalışanlarımızın gösterdiği ilgi bence gayet güzel. Şöyle, e, arkadaşımla birlikte geldik biz. Arkadaşımın e, kızında bunu etkisini gördük. Buradaki e, uzman arkadaşımızın, pedagogun e, yardımlarının ona ne kadar katkı sağladığını görünce ben de kendi kızımı getirmek istedim. E, bazı aşmamız gereken durumlar adına. E, ilk seansımız, kızım kendisi burayı çok beğendi. Hatta çıkmak istemiyor. E, devamında da yine seanslarımıza katılacağız. Bence bu konuda çekinme, çekinilmesi gereken bir durum söz konusu değil. Hepimiz insanız. E, hepimizin, çocuklarımızın özellikle ruhsal, zihinsel, bedensel gelişimleri için e, destekler almalıyız. Onları, gelecek kuşakları daha güzel yetiştirmeli, onları topluma daha güzel kazandırmalıyız. Bence bu konuda çekinilecek hiçbir şey yok. Çocuklarımıza her, hepimiz bir şeyler ekmek yetiştirmek istiyoruz. Ee, buraya gelip kendilerine de buraya da bence şans tanımalılar. Ee, bu aslında ilk duyduğumda çok sevindim. Ee, çünkü bazı aileler destek almalı, bazı çocuklar destek almalı. Ama maddiyat, e, maddi koşullardan dolayı geri duruyorlar.
Ama e, bu çok çok güzel bir imkan. Keşke her belediye, her ilçede böyle yerler olmalı. Çocuklarımıza, kendimize katkılar sağlamalıyız. Ben bu konuda Mezitli Belediyesi'ni gerçekten tebrik ediyorum. Bu gerçekten çok güzel bir imkan.
Ümit Anşin ismim soy ismim. Ee, buraya psikolog olarak görevlendirmem oldu. yirmi beş Ekim'den itibaren burada çalışıyorum. Ee, burada daha çok e, kadın ve çocuklarla ilgili çalışma yürütüyoruz. Tabii diğer e, gruplardan gelirse onlarla da çalışma yürütüyoruz. yirmi beş Kasım'da buranın açılışını yaptık. yirmi beş Kasım'dan sonra ortalama buraya e, yaklaşık yüz elli beş yüz altmış civarı bir görüşme sağladık. Tabii burada iki seans olan var, üç olan var, daha fazla olan kişiler de oldu. Ee, sürekli olan bir görüşmeydi. Yani bırakanlar da oldu, çok nadir de olsa. E, buranın ücretsiz olması insanları daha da cezbediyor. Çünkü imkanı olmayan bir sürü insan var. Ve bu e, desteği çok da e, şey mutlu bir şekilde alıyorlar. Ve devamını da getiriyorlar sağ olsunlar. Biz de bu süreçte onlara destek olmaya devam ediyoruz. E, bizim daha çok burada hem oyun terapisi yapıyoruz çocuklarla. Aynı zamanda dikkat eksikliğiyle ilgili çalışma yürütüyoruz. Okul çağıyla ilgili problemleri çözmeye çalışıyoruz. Güven problemi varsa, stres varsa ya da başka bir problem varsa onları çözmeye çalışıyoruz. Yaş aralığı genelde üç yaşından on üç yaşına kadar çocuklarla çalışıyoruz. Ondan sonraki grup biraz daha ergen çocukla çalışıyoruz. Tabii bu süreçte aile görüşmesi de yapıyoruz. Özellikle daha çok maalesef kadınlar geliyor. Erkeklerimiz sürece çok dahil olmuyorlar. O konuda e, sıkıntı yaşıyoruz. Yani sürece sadece anne katılıyor ya da başka bir abla, yenge varsa onlar katılıyorlar.
Ondan dolayı bazı durumlarda aksama yaşayabiliyoruz. Ama genel itibariyle süreç çok güzel gidiyor.
İsmim Burcu Şanlı. Toplumsal cinsiyet uzmanıyım. Eşitlik Mezitli Belediyesi Eşitlik Birimi sorumlusuyum. Mezitli Belediyesi'ndeki Eşitlik Birimi Türkiye'de bulunan otuz üçüncü eşitlik birimidir. Bu çok önemli çünkü yerel düzeyde eşitliğin sağlanması için çalışan bir birimdir. Tüm birimlerle koordineli olarak çalışır. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü çatısı altında çalışıyoruz eşitlik birimi olarak. Diğer bütün belediyelerle yerel düzeyde fırsat eşitliğini yapabilmek için, sağlayabilmek için koordineli olarak çalışıyoruz. Onlarla sürekli toplantı halindeyiz. Fırsat eşitliğinin sağlanması, hak temelli politikaların bütün birimlerde uygulanması için sosyal eşitliğin sağlanması ve toplumsal cinsiyetin ana akımlaştırılması için uğraşıyoruz ve çalışıyoruz bu birimde. Birim bünyemizde Kadın ve Çocuk Danışma Merkezi açıldı. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddet Uluslararası Mücadele Günü'nde açılışı yapıldı. Başkanımız Neşet Tarhan ve geniş katılımlı bir sivil toplum örgütleri tarafından bir açılış gerçekleştirildi. Turuncu gün, günler kapsamında. E, açılıştan bu yana gerçekten çok ciddi anlamda bir e, danışmanlık hizmeti verildi. Burada hem psikolojik hem hukuki danışmanlık hizmeti verilmektedir. E, bünyemizde bulunan psikolog tarafından psikolojik danışmanlık hizmeti verilmektedir. Baroyla, Mersin Barosu ile imzaladığımız protokol kapsamında da hukuki danışmanlık hizmeti verilmektedir. E, tamamen e, verilen hizmetler ücretsizdir. E, bize tabii ki sıfır üç yüz yirmi dört alan koduyla üç yüz elli sekiz sıfır bir otuz üç nolu numaradan arayarak ücretsiz olarak randevu alarak ulaşabilirler. Hem kadınlara hem çocuklara yönelik ayrı ayrı e, seanslar, görüşmeler alabilirler. E, her görüşme e, bir hafta aralıklarla görüşmeler devam edebilir e, ve görüşmeler tekrarlanabilir. Ee, özellikle psikologumuz da geniş geniş bahsedecektir eminim ki. Ee, özellikle çocuklara yönelik bir sürü tarama ve e, geliştirme e, testleri yapılıyor. Onlara oyun terapisi yapılıyor. Ee, özellikle de erkeklere de hani kadın ve çocuk danışma merkezi diye geçiyor, bir yanlış anlaşılma olmasın. Tabii ki özellikle erkeklere de ya da kendi herhangi bir e, farklı cinsel kimliklere e, kapımız tamamen açık. Onlar da pekala başvuruda bulunup danışmanlık hizmeti alabilirler. sekiz ve on yedi mesai saatleri arasında bu hizmeti gerçekleştiriyoruz. Ama tabii ki hani telefonumuz yirmi dört saat açık. E, cevapsız aramaları da mutlaka dönüş sağlıyoruz. Teşekkür ederim. Mehmet Altunören Gençlik Merkezi çatısı altında hem Kadın ve Çocuk Danışma Merkezimiz, hem eşitlik birimimiz, hem de arkamızda gördüğümüz bu kafa kütüphane imkanı, şu an içinde bulunduğumuz kafe imkanı mevcut. E, muhteşem bir bahçemiz var. Bu muhteşem bahçede, açık alanda zaten <laughs> üç yüz gün güneşli bir e, alanda yaşıyoruz Mersin'de. Muhteşem bu e, imkanı, bu ortamı e, sağlama gibi bir e, avantajımız var.
Buraya gelen herkes tekrar gelmek istiyor ve hakikaten de geliyor. O yüzden bu kadar kısa sürede bu kadar çok fazla kişiye ulaştık. Yaklaşık yüz elli kişi ziyaret etti açılıştan bu yana. Dediğim gibi çok kısa bir sürede, iki buçuk ay gibi bir sürede. Ee, o yüzden e, burasının avantajını çok kullanıyoruz ve kullanacağımıza inanıyoruz. Daha henüz hiç duyurusu yapılmadı. Buna rağmen sadece kulaktan kulağa arkadaşlar aracılığıyla çok büyük e, başvuru var. Çok güzel başvurular alıyoruz. Eminim ileride buranın da avantajıyla çok daha güzel şekilde herkese ulaşacağız. Mezitli ve Mersin düzeyinde bu imkanı sağlamış olacağız.